Eğer karnınız açsa ya da yemeğe birkaç saat varsa aman şu andaki bölümü seyretmeyin. Ya da seyrediyorsunuz da şöyle gözünüzün kenarıyla seyredin. Çünkü masa donatılmış şekilde harika yerdeyiz. Atça gezintimiz devam ediyor. Elimizde, masada, sağda, solda, önde, arkada o kadar güzel menüler var ki. Burası aslında sadece Atça'ya değil, Atça'nın çevresinde bulunan her yere ve uzaktan gelenlere de hizmet veren Gönül Hanı. İsmi de ne güzel. Gökhan, Mehmet, hanginiz Mehmet'tiniz? Mehmet, Gökhan, siz abi kardeşsiniz. Evet. Burayı işletiyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir yer. Öncelikle hakikaten tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Hem insani olarak iyi hem de tabii ki menüler çok iyi. Ağırlıklı neler var?
Daha çok deniz ürünleri ve Ege'ye has yöresel mezelerimiz var. Et çeşitlerimiz de var ama bunlar daha bizi ön plana çıkaran şeyler.
Şimdi aslında bu bölge için net olan bir şey var. Şimdi isterseniz şu otlardan gidelim.
Evet.
Otlar çok rağbet görüyor mu?
Evet, zaten bizim Ege insanı biliyorsunuz otları çok sever. Biz de mümkün olduğunca bütün ot çeşitlerini bulundurup mezelerini yapmaya çalışıyoruz.
En çok senin sevdiğin ve müşterilerin istediği hangisi?
En çok balıkla giden deniz börülcesidir.
Hı hı.
En çok da müşterilerimiz onu tercih ediyor.
Onun yapımı da zor ama değil mi? Temizlenmesi falan.
Yapımı zor, bulması zor. Ondan sonra bizim turp otumuz var. Turp otu, ondan sonra hardal. Hepsi genelde bu ot çeşitleri ağırlıkta giden ürünler. Kavurmalarımız var yine ottan.
Tabi bu arada balıklar da var. Balıklar da çok lezzetli. Yani ben de yedim burada çünkü.
Tabii zaten biz balıkları aslen kendimiz her gün neredeyse ya da iki günde bir en geç Bodrum, Didim
Hı hı. Sen şöyle konuşurken ben de şöyle tutayım şunu. Mesela.
hepsini gidip alıp geliyoruz. Taze olması bizim için önemli ve de deniz balığı hepsi de. Şey yapmıyoruz.
Evet, bu da çok önemli. Birçok yerde deniz balığı diye besleme balıklar, çiftlik balıkları yiyoruz. Ama böyle müesseselere çok güveniyoruz. Deniz balığı diyorsa deniz balığıdır. Peki size çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca hakikaten Atça'da böyle bir yerin olması da çok güzel. Bir de sanırım her yemekten sonra şöyle bir şey var değil mi?
Evet, bu nedir?
Sakız macunu bu. Sakız reçeli de diyorlar, evet.
Sakız macunu. Evet, böyle geliyor.
Damla sakızından yapılıyor.
Peki o zaman ben bunu yemek yedim. Şöyle alayım, yiyeyim. Size de çok teşekkür ediyorum. İki kardeş olarak burayı işletiyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Size hayırlı müşteriler diliyorum. Gerçekten de Atça'ya yolunuz düştüğünde özellikle Egelilerin çok sevdiği bu zeytinyağlı ve balıkları kaçırmayın diyorum. Sağ olun.